Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuraya 3 boncuk koyuyorum. Şuraya bir şöyle yapıyorum. 3 boncuk daha koyuyorum arkadaşlar. 3 boncuk daha koyuyorum. Şöyle sık iğneyi tamamlıyorum. Bak 1 2 3 4 5 5 6 7. Arkadaşlar bak. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Şimdi şuraya aldım. Bak. 3 boncuk daha koyuyorum. Şimdi geri şuradan 1 2 3 3 4 5 6 7 8. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 3 4 5 6. Bak. 3 boncuk daha koyuyorum arkadaşlar. Bak. 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuraya takıyorum. Bak. 1. Şimdi 3 boncuk daha koyuyorum. Tamam. Şuradan şimdi sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 4 5 6. Arkadaşlar bir de şu boncuğun dibine düğümlüyorum. Bak. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Bak. Şuradan düğümledim. 2 tane oldu bak. 2 tane oldu. Şimdi boncuk alacağım.
3 boncuk alıyorum arkadaşlar. 2 4 oluyor. Bir zincir çekiyorum. 3 boncuk alıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyorum. 3 boncuk daha alıyorum. 3 boncuk daha aldık. Sık iğnemize başladık. 1 1 2 3 4 5 5 6. Şimdi bir de şunun ortasına giriyoruz. 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. Şimdi şuraya 3 boncuk koyuyorum. Tekrar. Şimdi şuradan 1 2 3 şimdi 3 4 5 6 3 3. Şimdi 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6.
6 3 1 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6. Şuradan 3 1 2 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar şuradan da 7 1 2 3 4 5 6 6 7. Arkadaşlar şuraya da 3 tane koyuyorum. 1 2 3 4 5 6 tane boncuk koyuyorum bak. Şuraya düğümlüyorum. Şimdi şu ortasına geldin miydi? 2 tane 3 koyuyorum. Arkadaşlar bak. Şimdi şuraya da 3 boncuğu koyayım. Şuradan 3 boncuk koyuyorum. Aha şöyle. Şuraya da doldurdum muydu bak. 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuraya da birini şöyle bağlıyorum. Bak. Bak üst sonradan da üstünü çekiyorsun arkadaşlar. Zincir çekip çekip üstünü çekiyorsun. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.